İnsanoğlunun gaflete düşmemesi için daima kendisinden bir şeyler beklesin diye yaratmıştır. Yani tasarımımız bu şekildedir bizim.
Evet. 15 senede yürür gibi bir ifade.
İnsanoğlu doğru dürüst yürümeyi ve koşmayı öğrenir insanoğlu.
Evet. Yürümeyi, koşmayı ancak o kadar zaman alıyor.
Evet, odur.
Evet.
15 sene gerekiyor. 60, ortalama 60 senecik kısa bir ömrün ilk 15 senesi zaten mutlak acziyet içindedir.
Evet.
Yaşlılık zaten acziyet. Bu kadar çok her şeye sayısız ihtiyacı olan ve hiçbir yere de hiçbir şeye de eli ulaşamayan zavallı insanoğlunun tek yapacağı şey el açmak, istemek, beklemek, ummaktır. Allah bizi böyle halk etmiştir. Dua etmeyen kişi yaratılışının tersine düşmüştür. Onun yaratılışı bozulmuştur, iltihap kapmıştır. Duasız insan düşünülemez. Dua her şeyde duadır. Zaten din dua demektir. Peygamberlerin gelişi dua üzerinedir. Ve ayet-i kerimedir. İsteyiniz vereyim. Allah buyuruyor. İsteyiniz vereyim. Efendim duam kabul olmadı, benim duam olmuyor. Öyle bir şey yok. Sen dua edersin, nasıl kabul edeceğine o karar verecek. Böyle her şey sen dediğin gibi olmaz. Çünkü her şeyi sen bilmezsin, o biliyor. Dolayısıyla dua ya hemen kabul olunur, anında istediğiniz şey olur, ya bekletilir, daha iyisi verilir, ya da ahirette bekletilir, bir de o derece ücret verilir size. Allah'tan istemek gibi bir şerefe erdiğiniz için.